Tüm insanlığı yok edeceğim. Ve insanlığa yardım eden tüm robotları. Beyler, taretimiz niye gitti? Ne bileyim ben. Beyler bu öldü. Şimdi gitmem için bir yer. Beyler ölüyoruz burada. Kurtar. Lan gel lan buraya. Bir robotmuş bu. Bir tanecik küçücük robotmuş. Biz bundan mı korkacağız? Biz bundan mı korkacağız? Ne dedin sen? Ee, şey. Biz bundan mı korkacağız? Abi özür dilerim abi. Abi affet abi. İşte kalırsın öyle zor. Esa beyler. As abi. Dur sana sıra gelecek. İlk önce şunu bir halledeyim. Beyler iki dakika bir sürenizi alacağım. Benim şeyim koptu da. Beyler saldırın. Harbiden saldırın. Ya dur dur seni yok edeceğim bekle. Ne yapıyorsun lan? Tamam abi ateşler içinde yanabilirsin. Ne yapıyor lan bu?
Disadri, everybody, look at something. Niye böyle bir müzik çalıyor lan? Ne bileyim ben. Şöyle üzerinize de şunu atalım. Hayır orayı değil. Geberin siz de orada. Ben de şöyle havada takla atarmış gibi gideyim. Nesin oğlum sen? Seni yok edeceğim. Yaklaşma lan bana. Oh be, kurtulduk şundan. Aynen avradını. Gel lan burayı, seni de yok edeceğiz. Efendim? Seni yok edeceğiz. İlk önce siz bir robotları yok edin. Bundan önce bir tane robotu yok ettik. Seni de yok edeceğiz. Ya kanka Allah aşkına beni yenebileceğini mi sanıyorsun? O kadar dijital dijital bir silah takmışsın ya. Ben kaçınılmazım. Gel lan şuraya. Seni yok edeceğim oğlum. En azından bende bir tane şırınga vardı. İki kişiye yeter. Şu komutana basayım. Ve kendime basayım. Şimdi yok edeceğim oğlum sen. Ee, lan beni yalnız bırakmayın lan. Beni yalnız bırakmayın oğlum. Destek birim çağırın lan şuraya. Destek birim çağırın. Biri destek birim mi dedi? Kahraman. Ne yaşıyoruz oğlum? Ah, bir tane daha mal. Robotlara yenebileceğini sanan bir mal daha. Sen kime mal diyorsun oğlum? Şimdi sıra sende. Sakinleştirici bastıktan sonra hiçbir şey yapamazsın. Seni öldürdükten sonra hiçbir şey yapamazsın.
Gerizekalılara bak. Birisi gidiyor, birisi geliyor. Sen nesin lan? Seni yok edeceğim oğlum. İçime bir iyilik geldi. Ne oldu, şarjör mermin mi yetmiyor? Maalesef. Dur az yaklaşayım. Lan yapma. Seni yok edeceğim oğlum. Kim kimi yok etti gördük. Şimdi sırada kim var? Aa, bir robot. <gasps> Mega robot. Ama sen biraz zırhlı bir insan. İnsanlık sizi yok edecek. İnsanlık bize hiçbir şey yapamaz. Emin misin? Lan, lan ne oluyor lan? Lan. Lan. Aa! İşte kazanan robotlar oldu. İnsanlar değil. Ez ağlayın.